Arkadaşlar, ben Berat sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlıyorum. Serinin adı tabii ki de Minecraft Hardcore, pardon, Hardcore. Hemen Hard. Zorlayıcı modda bunları elleyemiyoruz. Ve dünyamızı başlattık. Öldüğümüz zaman seri biter. Bunu bilin. İşte böyle. Ben niye Alex'im? Ah, ben Evet, öldüğümüz zaman biter seri. <laughs> Lava düşmem şimdi direkt. Evet. Öyle. Ben şu tarafa doğru gideyim. Orada inek minek var. Mouse takıldı. Evet. Canınızda bir problem yok yani. Değişmiyor. Yine aynı. Ama öldüğünüzde dünya otomatik olarak siliniyor. Hepiniz biliyorsunuzdur zaten. Bu ne lan? Ağaçları değiştirmişler lan. Yeni fark ettim yani, bayağı bir pek de oynamıyordum. Ağaçları değiştirmişler. Yaprakları pardon, ağaçları. 1.8.1 ile giriyorum arkadaşlar. Son serim yani. Şöyle bir tane crafting table. Bunları alalım hemen. Gel lan. Ha. Şöyle bir tane daha var. Gerçekten burada bayağı derin ya. O blokit atılmıyor değil mi? <laughs> Blokit yapmaya çalışıyorum. Tamam, 11 tane yeter. Şunu da hemen kendimize bir ayakkabı yapalım. Tamam, şimdi bir tane kazma mı yapsam? Aynen yapalım. Biraz taş kazalım. Bakalım nasıl gidecek. İnşallah hayırlı bir seri olur. Hemen ölmem. 5-6 bölüm ölmem inşallah.
5-6 bölüm ölsem yine iyi. 3-4 bölüm ölürüm diye korkuyorum ya. Tamam yapalım şunu. Tamam, şimdi hemen şöyle bir fırın yapalım. Tamam, bir tane pişiriyor. Pişir, bir tane pişir. Hatta iki tane pişir. Karnımız doysun iyice. Bir tane de taş balta yapalım. Yemeğimizi oraya koyduk. Yiyeyim ben şunu. Vurarak da yiyilmiyor. Çok kötü olmuş ya. Evi aslında buraya yapabilirim. Aynen buraya yapalım. Şimdi biraz daha ağaç kazayım. Gece olmadan şu evimizi yapalım. İyi gidiyoruz şu an. Bilmiyorum valla. Ne yaparız, hemen ölür müyüz? Yoksa bayağı bir hayatta kalır mıyız? İnşallah işte dediğim gibi güzel bir seri olur. Şu kolu açsın. Açayım. Sarsılmayı açık yapayım. Bir değişik geldi gözüme ya. 1.8.1'de sanki biraz daha değişik olmuş ya. Şunu da şuradan düşüreyim. 110'a indir. Bir stack toplasak yeter herhalde. İnşallah sıkılmazsınız bu seride de. 30 abone olduk arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim bu arada. Onu da söylemiş olayım. 30 aboneyiz şu an. 30 video oluyor belki. <laughs> Bazen söylerken aramıza yeni bir arkadaş katılırsa şöyle. Ve İnşallah nice 300'lere, 200 binlere geliriz inşallah. Hepinize çok teşekkür ederim. 30 abone, 30 kişi. Az bir rakam değil aslında, az bir diyorum. 30 kişi. Abi abiye gidilir ya. Biliyorum benden çok fazla abone olan insanlar var. Bu benim ikinci kanalım arkadaşlar. En çok gelişen kanalım da bu. Eski kanalımın adını vermeyeceğim. Köylü kanalı. Şunu da keseyim şuradan. 59 oldu. Azıcık daha keserim.
Allah inşallah uzunca yaşarım. Elma falan yok mu? Elma toplarım. Elma. Şu saplingleri de toplarım, yakarım lan belki. Şurada da bir elma var. Topla. Bu arkadaşlar bu seri bittikten sonra bir dakika. Evet geldim. Kusura bakmayın. Annemler gelmiş. Alalım. İyi ya, 1.8 güzel geldi vallahi gözüme de. Bazı şeyler çok kötü. Bunu keselim. Ev yapmaya başlayalım. Şu an nasıl olmuş? Biz kesip gelmiştik. Şunu şöyle alalım. Demek lazım olacak. Gidelim. Yaptık bir yere. Evet, şimdi bunu alalım. Tam köyün karşısına doğru bir tane evimizi yapalım. Waypoint nedir desem onu da aşağıya yazın arkadaşlar. Waypoint nedir bilmiyorum. Evimizi falan işaretliyor. Kusura bakmayın. Şimdi şuraya yapmak için evimin önce alt tarafı yapalım. Şöyle bulduk, güzel bir ev yapalım. 5, 6, 7, 8, 8, 7, 4, tamam. Şimdi garden ne olur? 4 olsun. Yaptık. Toplarımızı koyalım. Yani Şöyle çevirelim onları da biraz daha. Şey, çünkü hepsini çevirmek istemiyorum. Çünkü odun kömürü de yapabiliriz. Kömür bulamayız belki. Gerçi yanımızda maden var ama. Bir dakika. Kusura bakmayın. Hapşırdım. Mikrofonu da kapatamadım. Neyse kusura bakmayın. Nasıl bir hapşırdım anlamadım ben de. İşte dediğim gibi hardcore. İnşallah ölmeyiz. Öleceğimde seri biter öldüğümde. Oradan da yeni bir seriye başlayabilirim. Şunların hepsini çevir ya, başlarım kömürüne. Bulurum, aşağımda maden var zaten. Arkadaşlar şey diyebilirsiniz. Daha yeni başladım ama videolarım Minecraft kanalım olacak diyebilirsiniz kanal. Minecraft kanalı yapmayı pek düşünmüyorum. Ama PvP kanalı belki ileride olabilir. Kendime özel bir hesap alınca. Ama onun dışında düşünmüyorum. Bu geceyi de evde geçireceğiz. Mecbur. Çünkü ne denir ona? Şeyimiz yok. Yatağımız yok. Hardcore'da da arkadaşlar bildiğiniz gibi canavarlar bir daha fazla vuruyor. Biraz daha fazla vuruyor. O yüzden bayağı zorlu. Bu gece odun yakacağız. Şuradan hemen şunları alalım. Gıcık oluyorum böyle dolunca. Şunları kapatalım da evimize spider girmesin. Bir dakika, şunun karanlık olmasın şimdi. Şunu bir alayım buraya. Şunu da şuraya koy, hazır olsun o. Etleri koyunca direkt yansın. Yetmedi lan. Vallahi bir stack odunum kaldı. 4 stack buraya harcanır mı lan? Evet. Şu etlerimizi koyalım. Pişsin onlar. Buraya da bura kalsın. Hop, çanklar yüklenmedi. Şu crafting table'ımızı şuraya koyalım. Şimdi bir tane taş kılıç yapalım. Bir tane taş kazma yapalım.
Bir tane de sandık yapayım. Oyun kastı. Droplanıyor az. Abi üst kattaki komşu da evi süpürüyor ya. Böyle gereksiz itemlarımızı koyalım. Şu tahtalar kalsın, topraklara at. Elmaları at. Evet. Bu bölümün burada sonuna geldik arkadaşlar. Yaklaşık bir 15 dakika olmuştur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Evet, geldim. Kusura bakmayın. Annemler gelmiş. Bunu da alalım. İyi ya, 1.8 güzel geldi vallahi gözüme de. Bazı şeyler çok kötü. Şunu da keselim, ev yapmaya başlayalım. Evet, ne kadar olmuş? Bir stack de 13'lük. Şu inekleri de alalım. Yemek lazım olacak. Evet, gidelim. Elma düşmüş oraya da. Gördüm onu da. Aldım. Evet, şimdi bunu buradan alalım. Tam çölün karşısına doğru bir tane evimizi yapalım. Waypoint modu yüklesem mi? Onu da aşağıya yazalım mı arkadaşlar? Waypoint modu yükleyeyim mi? Evimizi falan işaretleyelim.
<coughs> Kusura bakmayın. Şimdi şunları bir oduna çevirelim ilk önce. 61 tane. Şöyle 9'a 9 güzel bir ev yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, küçük. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tam şeyin yanına. Vadinin yanına. Güzel olur. 1, 2, 3, 4 olsun. Yere düştük. İlk canımızı <laughs> kaybettik abi. Bir tane elma yiyeyim. Şöyle çevirelim onları da biraz daha. Şey, çünkü hepsini çevirmek istemiyorum. Çünkü odun kömürü de yapabiliriz. Kömür bulamayız belki. Gerçi yanımızda maden var ama. Bir dakika. Kusura bakmayın. Hapşırdım. Mikrofonu da kapatamadım. Neyse kusura bakmayın. Nasıl bir hapşırdım anlamadım ben de. İşte dediğim gibi hardcore. İnşallah ölmeyiz. Öleceğimde seri biter öldüğümde. Oradan da yeni bir seriye başlayabilirim. Şunların hepsini çeviriye başlayalım kömürle. Bulurum, aşağıda maden var zaten. Arkadaşlar şey diyebilirsiniz. Daha yeni başladım ama videolarım Minecraft kanalım olacak diyebilirsiniz kanal. Minecraft kanalı yapmayı pek düşünmüyorum. Ama PvP kanalı belki ileride olabilir. Kendime özel bir hesap alınca. Ama onun dışında düşünmüyorum. Bu geceyi de evde geçireceğiz. Mecbur. Çünkü ne denir ona? Şeyimiz yok. Yatağımız yok.
Hardcore'da da arkadaşlar bildiğiniz gibi canavarlar bir daha fazla vuruyor. Biraz daha fazla vuruyor. O yüzden bayağı zorlu. Bu gece odun yakacağız. Şuradan hemen şunları alalım. Gıcık oluyorum böyle dolunca. Şunları kapatalım da evimize spider girmesin. Bir dakika, şunu karanlık olmasın şimdi. Şunu bir alayım buraya. Şunu da şuraya koy, hazır olsunlar. Etleri koyunca direkt yansın. Yetmedi lan. Vallahi bir stack odunum kaldı. 4 stack buraya harcanır mı lan? Evet. Şu etlerimizi koyalım, pişsin onlar. Buraya da bura kalsın. Hop, çanklar yüklenmedi. Şu crafting table'ımızı şuraya koyalım. Şimdi bir tane taş kılıç yapalım. Bir tane taş kazma yapalım. Bir tane de sandık yapayım. Oyun kastı. Droplarını yaz. Abi üst kattaki komşu da evi süpürüyor ya. Böyle gereksiz itemlarımızı koyalım. Şu tahtalar kalsın, toprakları at. Elmaları at. Evet. Bu bölümün burada sonuna geldik arkadaşlar. Yaklaşık bir 15 dakika olmuştur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.